Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Elimde ağır, büyük çiçekli bir modelim var arkadaşlar. Büyük çiçekli yazmalara çok güzel yakışıyor. Özellikle tek renk olan yazmalarımıza da güzel yakışıyor. Mevlüt örtüsü olan yazmalarımıza da çok harika oluyor. Ben bu modelin yapılışını şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben buraya 5 tane zürafa çekip tamamladıktan sonra şuraya bir tane büyük bir zürafa çekiyorum. Bir zürafa atladım arkadaşlar, daha önce çektiğim zürafadan. İçinden tekrardan geriye dönüş yapıyorum. İyice sıkıladıktan sonra buraya 11 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu boylar bizim için yeterli. Çok büyük olmasına gerek yok. Zaten üstündeki çiçeğimiz yeterince gösterişli. 5 oldu arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi ben bunları yaptıktan sonra geriye doğru zürafalarımla sıkı sıkı devam ediyorum. İyice sıkılayarak arkadaşlar.
Şu şekilde 11 tane oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim iyice açıp. Geriye döndükten sonra şimdi kenarlarından çoğaltaraktan geriye dönüyoruz. Yani arkadaşlar şimdi buradaki ipimi iyice sıkıladım. Buraya battığım zaman şimdi zürafamı çok sıkılamıyorum. Buraya bir tane bu şekilde zürafa bırakıyorum arkadaşlar. Yine devam ediyorum zürafalarımı yaparak. Arkadaşlar ipiniz bu şekilde az kaldığı zaman şu arkasından bir tane düğüm atabilirsiniz. Düğüm atıp iğnenizi buraya yeterince çektiğinizde şu şekilde çıkmayacaktır. Yine geriye dönüşümüz arkadaşlar az önceki yaptığımız gibi burada da bir tane zürafa oluşturuyorum ve geriye dönüyorum. Bu son sıramız. Bundan sonra çiçeğe geçeceğiz arkadaşlar. Burada bitirdik yaprak kısmımızı. Ben hemen kesiyorum. Renkli ipimizi alıp çiçek bölümümüze geçiyoruz. Arkadaşlar renkli ipimizi sabitledim. İlk zürafamın içine, ikinci zürafamın içine geçiyorum. Yine orayı zürafamı yaptıktan sonra şu şekilde İpimi iyice sıkıladım. Geriye dönüş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben biraz yavaş anlatayım size. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden üst tarafa geçtim. Şu şekilde. Buraya minicik bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi hemen aşağıya doğru iniyorum. Tekrardan bunun üzerine geçiş yapıyorum. İyice sıkılıyorum. Şöyle göstereyim. Yine buraya küçük pırpırımızdan yapıyorum. Şimdi yine aşağı indim. Aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle. Yine buraya minik pırpırımızı yapıyorum. Benim bu sonuncu pırpırım. Siz isterseniz arkadaşlar 4 sıraya 5 sıraya da tamamlayabilirsiniz. Ben 3 taneyi yeterli gördüm. Burada bu çiçeğimi bitiriyorum. Onu bitirdikten sonra hemen yan taraftaki zürafamın içinden geçiş yapıyorum. Yine bir diğerine geçiyorum. Burada geri dönüyorum. Yine az önceki yaptığımı tekrarlıyorum. Pırpırlarımız ne kadar aynı boyda olursa o kadar güzel görünürler. İpimizde ne kadar sıkılarsak o kadar güzel olur arkadaşlar. Yine zeminime indim. Bir açıp göstereyim size. Bu şekilde 5 tane çiçeğimiz olacak arkadaşlar.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bitireyim, size bitmiş halini göstereyim. Dördüncüyü de ben yaptım arkadaşlar. Şimdi size beşinciyi son olaraktan hızlı hızlı göstereyim ben. Çok güzel bir model arkadaşlar. Ben çok yakıştırıyorum. Özellikle büyük çiçekli yazmalara çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle iplerimizi alayım ben. Ben arasını bu şekilde süsledim. Siz istediğiniz şekillerde süsleyebilirsiniz. Şöyle çevireyim. İstediğiniz renklerde de yapabilirsiniz.